Merhaba Serkan.
Sebahattin.
Sebahattin, özür dilerim. Bende de o e, biraz <laughs> isimleri farklı sunmak var, beni bağışla.
Estağfurullah.
Sebahattin'cim, daha evvelden senin arabayı takmıştım.
Doğrudur.
Ki senin arabanda hidrojen de vardı.
Doğrudur.
Ee, bir tane benden yedek sistem almıştın.
Doğrudur.
O sistemde bu araba işini vesile oldu.
Doğrudur.
Montajımızı yaptık. Ee, arabayı iki dakika çekeceğim. Giderken her zamanki gibi ben kullanacağım. Dönüşte de e, beyefendiye vereceğim. O kendisi bize ne düşünceleri olacak tek tek izah edecek.
Tabii.
Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Efendim saygılar diliyorum.
İyi günler efendim.
Ee, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim bize geldiniz. Efendim arabamız kaç yaşında? Arabamız ne marka? Bize tek tek izah eder misiniz lütfen?
Arabamız Renault Latitude iki bin on bir model.
Evet efendim.
Ee, başka söyleyeceğim.
Sistemi, sistemi bağlattınız. Ben size yardımcı olayım. Şu, e, düşüncelerinizi de yolda paylaşacağım.
Tamam inşallah. Tamam.
Giderken ben kullanacağım efendim. Dönüşte Allah izin verirse siz kullanacaksınız.
Tamam, çok teşekkür
Düşüncelerinizi alacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkadaşlar merhaba. Ben tecrübemi yaptım. Gürbüz abiye arabasını teslim ettim. Gürbüz abicim, arabadan tek tek neler hissettiklerini bize izah eder misin lütfen?
İlk önce şunu söyleyeyim. İlk önce yani ilk e, intibamı söyleyeyim. altıda e, siz sürdünüz. Yani altıncı vitese sürdünüz.
Evet. Evet abi.
Ve e, yavaşladınız. Yani normalde beşe, dörde, üçe hatta ikiye almanız gereken yerde sanki otomatik vites gibi hep altıda devam ettiniz. Ben de şu anda altıda devam ediyorum.
Ki o zaman bir ön yargı vardı.
Vargı vardı yani bende. Ama şu anda bir de devir bin beş yüz bin yedi yüz civarında.
<laughs> Gösterebilir miyim abi?
Evet, tabii gösterebilirsiniz.
Evet.
Ben şu anda e, altıda gidiyorum.
Altıncı viteste.
Arabada en ufak bir e, şey yok. Yani sanki otomatik kendi ayarlıyor.
Rampa çıkıyoruz şu anda Gürbüz abi.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Evet abicim.
E, çok enteresan. E, İnşallah yani e, performansa böyle olduğu gibi mükemmel bir sistem diyebilirim.
Çok şükür.
Yani e, ben şu anda işin doğrusu şok oldum.
Çok da.
Evet, evet, evet.
Hemen Gürbüz abi. Gürbüz abicim, seni bırakmayacağım. Bizim demin çıktığımız yol var ya soldan.
Evet. Evet.
Sizi oradan döndüreceğim.
Evet.
Hem biraz sohbet ederiz hem de tamamen adapte olduğunuz süre içerisinde yine neler hissettiğinizi söylersiniz.
Evet.
Ben bir yandan da kamera çekeceğim.
Evet. Evet.
Abicim seni de arkada bırakmayalım.
Estağfurullah.
<laughs> E, beni ilk tanıştıran arkadaş e, Gürbüz abiyle arkadaki Sebahattin. E, Sebahattin'in de arabasına montajlamıştım. Bugün daha bir güzellik daha oldu. Gürbüz abiyi getirdi. E, Sebahattin'le tanışmamız da e, ismi lazım değil kişilerden bir sistem almış. Randımanı da dört dörtlük görememiş. Sonra e, beni tercih etti. Sistemi taktık. Sonra memnun kaldı. Gürbüz abiyi tavsiye etti.
Evet.
Sebahattin'cim. Görüşürüz canım kardeşim. Saygılar diliyorum. Evet Gürbüz abi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi ee, bir kere sürüş konforu gerçekten değişiyor. Bakın şu anda kavşağa dönüyorum. Fakat e, üçü, üçteyiz.
Üçteyiz. <laughs> Maşallah.
Ondan sonra şimdi duruyoruz burada. Ee,
Normal seyrini e, tamamla abi. Güzelce ne kullan. Biz de senden izlenimleri tek tek alalım.
tamam.
Çünkü bu bir nevi araba kullanmanın zevkini de yaşatıyor abi. Aynen.
Evet.
Bir de şu var. E, mesleğim biliyorsun Sebahattin abi söylemiştir Gürbüz abi.
Evet.
Tamirciyim ben.
Evet.
E, arabanın nereye bağlanacağını, en ideal nereden randıman alacağını bildiğim için de istediğim şekilde montajlayabiliyorum. Ki montajımız ilk önce çalıştırmamdaki sebep hava emiş vakumunun basıncını dengeleyen giriş yeri önemli. Onu da neye göre dengelediğimizi bildiğimiz için sistemi ona göre uyarlıyorum. Siz de bu zevkle arabanızı kullanıyorsunuz. Şu anda kaçta gidiyoruz abi?
Şu anda yetmişte gidiyoruz.
Dörtte gidiyoruz.
Evet, dörtte gidiyoruz. Evet, <laughs> dördüncü vites ve yetmişte gidiyoruz.
Ey maşallah.
iki bin devir.
Hadi o zaman hiç gaz vermeden altıya at. Hiç gaz vermeden.
Bak şimdi hiç gaz vermeden altıya mı attım?
Altıya at abi.
Tamam.
Kendi kendine gitsin abi.
Evet, şu anda altıya attım.
Arkadaşlar şu anda altıncı viteste hiç gaz vermeden gidiyoruz.
Ve bin beş yüzde devir.
Bu devirde. Evet abi.
Evet, alta gidiyoruz. En ufak arabada bir e, hoplama, zıplama herhangi veya böyle bir performansa düşme yok. Bakın hafif dokundum şu anda.
Şu anda rampa çıktık.
Rampa çıktık. Evet.
Şimdi bu rampayı geçtikten sonra ön hazırlık yapıyor. Kendi kat sayısını kendi arttıracak şu anda.
Evet. Evet.
Arzu edersen şöyle de yapabiliriz Gürbüz abi. Tamamen çek ayağını gazdan. Depola havayı.
Tamam, çektim. Çektim. Evet. Çektim. Şu anda gidiyor.
Bir hiç kadar dokunur musun lütfen? Şimdi katlama zamanı. Bu gaz vermediğin gazla torkunu arttırmaya başlayacak.
Evet.
Başlıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar aynı gazla giderken kendi devirle süratleniyor şu anda araba.
Evet.
Verdiğin gaz pedalına kadar Gürbüz abi.
Yani çok çok az. Ee, bir iş kadar.
O zaman şöyle söyleyeyim, bir hiç kadar.
Yani çok az desem doğru.
<laughs>
Çünkü daha evvel ben böyle e, normal e, vitesi küçültüp gazı sonuna kadar verdiğimdeki performansı şu anda altıya bir iş kadar geri gidiyorum.
Şu anda bir hiç kadar. Maşallah abi. Tamam.
Ama şimdi en önemli bir şey söyleyeyim ben. Şimdi bu Latitude'u ben aldığımda ve şu an aşağı yukarı beş altı yıldan beri kullanıyorum ben bunu.
Tabii. Evet abi.
En büyük şikayetim şu. Araba çok konforlu bir araba. Renault'un en üst seviyedeki bir modeli. Ama şöyle bir durum var. Ee, şeyde e, otomatik olmadığı için şehir içerisinde habire e, vites oynama ihtiyacı var.
Vites oynama ihtiyacı duyuyorsun.
Ama şu anda hiç sanki otomatik vites gibi kullanabiliyorsun. Bir kere bu rahatlığı ben kendim için söylüyorum. Bana yeter. Evet.
Sebahattin e, arabaya gelirken bana da tereddütü vardı. Sonra Sebahattin arabayı taktıktan sonra çok beğendi. Sistemi bir tanesini benden aldı.
Doğru.
Ve o <laughs> arabada Gürbüz abi de şu anda. Vitesi değiştir dedi Gürbüz abi farkındaysan.
Evet, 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 evet.
Al sana dört mü vites?
Şu anda dört.
Direkt altıya at bakalım. O altılık gazı yakaladı çünkü. Tamamen çek ayağını gazdan, gaz verme, kendi gitsin abi.
Evet. Şu anda gidiyor.
Arkadaşlar şu anda Gürbüz abi hiç gaz vermiyor. Ama yandaki arabaları vermediğimiz gazla geçecek bir enerjiye sahibiz.
Hepsini geçiyoruz. Evet, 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 evet.
Çok enteresan.
Evet.
Yani bunu kırk yıl düşünsen kimsenin aklının ucuna gelmez.
Evet.
<laughs> Olay bu.
Evet. Yani sabitlemişin gibi geliyor, evet.
Ee, Gürbüz abi meslek neydi sizin?
Dış ticaret.
Dış ticaret. Şimdi senelerdir araba kullanıyorsun.
Evet.
Verdiğin gazın miktarını biliyordun. Daha evvelden karbüratörlü arabada kullanıyordun.
Evet. Tabii tabii, evet.
Bu olay iki dakika sohbetimizi bitirmeden önce bazı şeyler izah edeceğim. Bu olay dizellerde patlayarak yandığı için kaybediyor. Benzinlerde sıkışıp tamamını yakamadığı için devir kaybediyor.
Evet.
Sistem vakum vereceğin gazın miktarını pompanın basıncını eksantrik tur dişlisinden besleyerek vakum üretiyor. Ürettiği vakumun basıncıyla da arabada itici güç elde ettiriyor. Bu sefer de arabada sen ben diye bir şey yok. Araba ne istiyorsa sen onu kullanmış oluyorsun. Karbüratörlü arabamda dememdeki maksat şu. Karbüratörlü arabada kelebeği açarak oksijeni, benzinli arabalarda bunun için geçerli. Dizeller de pompanın basıncını dengeleyemediği için geçerli. Benim mesleğim bu sistemle alakalı olan kısımda sistemi araba mesleğim hayatımda programladığım için benden kaçış yok diyorum. Siz de bu arabayı bu zevkle kullanmaya devam ediyorsunuz. Ee, şu anda sert kullandınız, yeri geldi yumuşak kullandınız.
Hatta size bir de hediye getireceğim.
<laughs> Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet, evet. Evet.
Abi hayırlı kandiller diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Mübarek olsun. Cumamız da mübarek olsun.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Bu mutlu günde
Hepimizin kandili mübarek olsun.
Allah razı olsun. Saygılar diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videoyla görüşmek üzere. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın.